Aslında lezzet severler hala tartışıyor. Çiğ köfte etli mi olur, etsiz mi diye. Diyarbakır'da yaşayan Ömer Tinte yöreye özgü etli çiğ köfteye farklı bir bakış açısı geliştirdi. Farklı bir tat kattı. Ki öyle ki Tinte'nin yaptığı çiğ köftelerin çeşidi 5 oldu.
Aslında mikrofonu ona vermemiz lazım. Şöyle abi, kendimiz yapıyoruz bu ekmeği, hamurunu. İçerisinde zerdeçallı peynir var. Hazırladığımız bir sos var. Şu beyaz gördüğümüz havuç bezelye içinde var. Arasında kızarmış çiğ köftenin aynısı var. Yine bunda çiğ köfteyi kızartıyoruz. Şu şekilde yemesi keyifli bir hale geliyor.
Çiğ köfteyi bir de böyle deneyin. Diyarbakır'da yaşayan Ömer Tinte çiğ köfteye başka bir soluk getirdi.
Ömer Tinte çiğ köfte ustası olmak için okulu bıraktı. Mesleğini çok seviyor. Diyarbakır'da birbirinden çeşit çeşit lezzetli çiğ köfte üretiyor.
Normal sıkım çiğ köfteden artık bıktık biz. Hem yapmaktan, hem yemekten, hem satmaktan.
Tinte 5 çeşit çiğ köfte oluşturdu.
Bu soslu yeşil soğanlı, scallion dediğimiz soslu yeşil soğanlı, ince tandır lavaşının arasında çiğ köfte, soslu yeşil soğan. Kesinlikle bunda çatal kullanamıyorsunuz. Bunu özellikle servisini bu hale getirdik ki çiğ köfte biliyorsunuz bir keyif işidir. Hem şu da ince tandır lavaşında üzerine zeytinyağı, nar ekşisi isteğe göre döktüğümüz, içerisinde marul, yine sıkım çiğ köfteden, normal klasik çiğ köfteden hazırladığımız bir çiğ köfte çeşidi. Şu abi kızarmış çiğ köfte, o artık çiğ değil. Evet abi, o artık çiğ değil. Kızardı bu. Zeytinyağında kızartıyoruz. Üzerine ıspanaklı, kremalı mantar sosunu bırakıyoruz abi. Yanında patates cipsiyle, salatalık turşusuyla servis ediyoruz şu şekilde. Aslında mikrofonu ona vermemiz lazım. Şöyle abi, kendimiz yapıyoruz bu ekmeği, hamurunu. İçerisinde zerdeçallı peynir var. Hazırladığımız bir sos var. Şu beyaz gördüğümüz havuç bezelye içinde var. Arasında kızarmış çiğ köftenin aynısı var. Yine bunda çiğ köfteyi kızartıyoruz. Şu şekilde yemesi keyifli bir hale geliyor.
Tinte'nin çiğ köfteleri oldukça da rağbet görüyor.
Bu kadar insan yanılıyor olamaz. 450 metrekare üzerine kurulu bir iş yerimiz var. 25 personelimiz var. Toplam masa sayımız 35. Ben araştırdım. Türkiye'de sadece çiğ köfte üzerine bu büyüklükte bu kadar kapsamlı hizmet veren bir çiğ köfteci yok.